Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi günler diliyorum. 12 Eylül 2023 itibariyle bir gün içi analizi yapacağız Borsa İstanbul için. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Tabii dolar bazlı görüntüsüne de bir değerlendirme yaparız tavsiye niteliği olmadan. Beklenen haber akışları var. Şu anda kısa vadeli aşağı yönlü bir oynaklık var. Daha doğrusu sektörel bazdaki değişimleri takip ediyoruz. Zaten uyarmıştık da, özellikle turizm endeksinde aşağı yönlü bir geri çekilme var. İşte buradaki sezonsal faktörleri iyi değerlendirmek gerekiyor demiştik ve buradaki tercihi iyi yaptığımız sürece bir problem olmaz diye belirtmiştik. Şimdi burada arkadaşlar aslında paranın trafiğinin yönü değişiyor ve önümüzde beklediğimiz haber akışları var. Merkez Bankası kararı var 21 Eylül'de. Sert bir faiz artışı yapmıştı ve bununla birlikte de piyasayı ters köşe yapmıştı. Otomatik olarak bir sonraki aya da mecburi olarak yüksek bir faiz artışı yapması bekleniyor. Aksi takdirde piyasada bir nakit sorunu oluşturacak. Şimdi bakıldığında tabii önemli bir yükseliş trendinin içerisindeyiz Borsa İstanbul'a baktığımızda. Hem TL bazında, dolar bazlı da 300 doların üzerine yerleştik zaten. Ama burada en ufak bir geri çekilmeye artık tahammül yok. Sebebi de şu: yükselişe çok fazla alıştık ve ortalama değerlerden de özellikle haftalık bazda biraz fazla ayrıştığımız için 9 haftalık ortalama değer 7300'lerde kaldı TL bazında. Buraya noktasal olarak bir temas gelecek mi? Takip edeceğiz. Şu an 8000 puan seviyesi önemli. Burada tabii ana trend bozulmadığı sürece, ki bozulacağını zaten düşünmüyorum da tavsiye niteliği olmadan. Şimdi piyasa kur tarafında oluşturmuş olduğu baskıyı yabancı yatırımcı girişi öncesinde de oluşturuyor ve işini sağlama alıyor. 21 Eylül'de gelecek olan faiz kararı tabii ki borsanın işine teorikte gelmiyor. Ama işte sadeleşme adımları olsun ve yabancı yatırımcının gelişini hızlandıracak, güven tesis edecek adımlar olduğu için mevcut enflasyon ve sıkıntılı ekonomik süreç içerisinde bunlar arkadaşlar pozitif tarafta fiyatlanıyor ve endeksinde Borsa İstanbul'un genelinde dolar bazlı yılbaşından bu yana %5'lik getirirse halen fiyatın çok ucuz olduğunu bizlere zaten söylüyor ve yatırımcılar da bunu görüyor. Şimdi Mehmet Şimşek'in Amerika Birleşik Devletleri'nde yabancı yatırımcılarla olan görüşmesi takip edilecek. Eli güçlü o noktada bakıldığında hem OVP'de yapılan açıklamalar hem de geçtiğimiz ay yapmış olduğu 750 baz puanlık faiz artışı bu ayda en az 500 ve 750 de olabilir ama genel kanı 500 tarafında. Burada bu işin biraz daha güçlü seyredeceğini ama sektörel bazdaki ayrışma tarafınca bizlerin çok dikkatli olması gerektiğini de vurguluyor.
Kur tarafında da arkadaşlar otomatik olarak yine bakıldığında 28 barajı geçerliliğini koruyor. 28'de yeni bir yatırımcı pazarlığının olduğunu da söyleyebiliriz. Tüm bu noktalar doğrultusunda dengeli bir kur, Borsa İstanbul'da da her geri çekilme bir alım fırsatı, ancak sektörel seçimlerde, sektörel ayrışmalarda çok dikkat edilmesi gerekiyor. Örneğin havacılık ya da turizm sektörü gibi işte yaz sezonuyla birlikte yaz öncesi bahar aylarında güçlü bir harekete girişmiştik ve arkadaşlar çok ciddi derecede karlar edildi. Yani %400, %500, %600, yani bu şekilde karlar gördük. Normaldi çünkü hem TL bazında hem dolar bazında çok ucuzduk. Şimdi sektörel ayrışmayı göreceğiz bu düzeltmeyle birlikte. Zaten bu oluşuyor. Tahtaları da yakından takip ederseniz, aracı kurum dağılımlarını da yakından takip ederseniz bunları görebilirsiniz. Yani abartılacak bir durum yok ama tabii şunu belirteceğiz, yani bu da önemli. İşte her geri çekildiğimizde bütün hisseleri artık bu noktada bugün itibariyle, yani 12 Eylül itibariyle alabilir miyiz? Biraz temkinli olacağız. İyi seçim yapacağız arkadaşlar. Söylediğimiz gibi artık enerji tarafında da yani ikiye ayrılmış bir durum var. Biri yenilebilir enerji, biri fosil yakıtlarla beslenen enerji şirketleri var. Burada fosil yakıtların biraz daha ağırlık göreceğini düşünüyoruz. Zaten bakıldığında enerjilerin geneli halen pozitif seyrediyor. Çünkü yabancı ilgisinin de bu noktalarda yine ön planda olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan bankacılık tarafı Borsa İstanbul'da çok tartışılıyor. Arkadaşlar bankalar bildiğiniz gibi faiz artışlarını sevmiyor. Ama söylediğimiz gibi yabancıyı ikna edecek koşulların oluşması burada da yine bankacılığı destekliyor ama sert bir gidişinde önüne geçen bir atılan adımlar var. Bunu da unutmayalım. Çok aşırı sert ralliler beklemiyorum bankacılıkta ama gider mi gider. Yani düzeltmeler yapa yapa böyle dengeli bir ilerleyiş olur. O sizin beklediğiniz işte Türk Hava Yolları'ndaki gibi bakıldığında işte Astor'daki gibi yani Tüpraş'taki gibi böyle güçlü yükselişleri bankacılıkta görmeyiz diye düşünüyorum. Yani bankacılığın işi biraz daha vadeyi uzatacak. Söylediğim gibi perakende gıda olsun, işte bunlar kış aylarında yine önümüzde önemli bir gıda krizi var, bir tahıl krizi var. Bu devam ediyor. Sulama krizi var tüm dünya genelinde. Yine enerji ihtiyacı çok fazla tüm dünyada, başta Avrupa olmak üzere. Bu sektörleri bence daha çok ön planda tutulacak. Bunları takip ediyoruz ki zaten Körfez turunda da özellikle Arap yatırımcıların enerji sektörüne olan ilgisini de bir kez daha burada hatırlatalım. Ama genel anlamda şu anda 8.000'leri takip ediyoruz. Şöyle 7400'lere aslında şöyle bir rahat bir gelebilsek, bu noktalardaki alıcı gruplarını bir test edebilsek endeks için daha faydalı, daha hayırlı olacak ama işte sınırlı kalıyor geri çekilmeler. Bakıldığında arkadaşlar şu anda Takip ettiğimiz trend şöyle belirtelim, yani bir yukarıdan alacak olduğumuzda, yani düzeltme sonrası geçerliliğini koruyan trend burası. Burayı eğitim amaçlı belirliyoruz. Burada yani kısa vadeli teknik anlamda stop seviyesi 8000. Aynı zamanda psikolojik bir destek. Zaten psikolojik olarak 8000, 8500 böyle 500-500 gidecek dedik. Aşağıda da 500-500 inişler takip ediliyor. Ancak bu tam anlamıyla trendi bozar mı böyle bir hareketin gerçekleşmesi? Hayır, burada bozmaz. Çünkü daha alt noktada arkadaşlar ana trendimiz şöyle haftalıkta da yine bakacak olduğunuzda logaritmaya de aldığınızda trendimiz bizim öyle kolay kolay bozulacak bir trend değil. Sadece kısa vadeli dik bir yükseliş açımız var. Bunu hep söylüyoruz. Ama bu noktaya bu şekilde bir düzeltme gelir mi? Şu an değil. Yani burayı beklemiyorum, bu kırmızı ana hattı. O yüzden günlüğe gelip biraz daha böyle şöyle logaritmayı kapatıp kısa vadeli takibi iyi yaparsak arkadaşlar daha iyi olur kanısındayım. Burada da yani 20 Eylül, 19 Eylül gibi 7400'ler 8000'in altında PPK kararına da arkadaşlar yetişiyor gibi duruyor. Takip edeceğiz sadece. İşte burada belirli noktalarda, belirli sektörlerde kar realizesi işte arkadaşlar ne kadar önemli. Yani karın cebe yakıştığını unutmayacağız. İşte ben alayım, sürekli olarak aynı sektörde yıl 12 ay kalayım mantığıyla ilerliyorsanız burada vadeyi en az 4-5 yıl süre içerisinde uzatmanız gerekiyor. Ve ekrana da hiç bakmayacaksınız ve analizleri hiç takip etmeyeceksiniz. Gözünüz kapalı uzun vadeli yatırımcı olacaksınız. Ama ben işte sektörel ayrışmadaki fırsatlardan yararlanayım. Baharda, yazın aylarında hangi sektörler önde olur, kışın hangi sektörler önde olur ve buradaki hareketliliği, para trafiğini takip ederek, büyük oyuncuların ayak izlerini takip ederek nasıl daha fazla getiri arayışında bulunabilirim diyorsanız kâr realize arkadaşlar. Bunu yapmadığınız sürece problem. Endeksin tabii dolar bazlı görüntüsü de önemli ama burası bizim için arkadaşlar yani TL bazında da yani 300 doların bir tık üzeri, bir tık altı olmuş, hiç önemli değil. 500 dolara kadar durdurulabilecek bir Borsa İstanbul görmüyoruz. Ki Mehmet Şimşek'in yatırımcılarla görüşmesinden sonra burada yapacağı sunumdan sonra da hem bu ayın ikinci yarısı olsun, yani Eylül 15 itibariyle olsun, ay sonuna kadar Ekim ayı, Kasım ayları hatta yabancı girişinin hızlanacağı aylar olacak. Ki bu süreç zaten çok iyi derecede planlandı. Faiz artırımı sürpriz bir şekilde de geçtiğimiz ay yapılması ve bu işin yıl sonuna ya da 2024'e sarkıtılmaması da stratejik anlamda büyük önem taşıdı. Hem kur tarafında hem de KKM tarafının teşkil ettiği risk tarafına bakıldığında ve yatırımcı girişinin de yılbaşından önce bir tık daha hızlandırılması, ülkenin ihtiyacı olan sıcak paraya erişim imkanının Eylül-Ekim ödemelerine yetiştirilmesi arkadaşlar. Bunların hepsi işte önemliydi. Stratejik hamlelerdi. Bu stratejik hamleleri sizlerin de doğru zamanlama ile işte takip edebilmesi, kur tarafındaki gidişat hızının nasıl yavaşlatılması. Evet, kur gidecek ama burada hızı düşürülüyor işte. Yani dövizde kalmanın maliyetini, buradaki vadenin maliyetini hesap etmeniz gerekiyor. Bunu anlatmaya çalıştıkça maalesef bunu anlamayıp kendince farklı şekillerde tepki göstermeye çalışanlar oluyor. Ama anladığınızda iş işten geçer arkadaşlar. Bu detayları da bir kez daha hatırlatalım. Grafik size karmaşık gelebilir. Karmaşık gelecek bir durum yok. Sadece kısa vade ortalama değerlerine biraz daha arkadaşlar yakınız ama şöyle haftalık bazda her bir mumun bir haftada oluştuğu ortalama değerler biraz bizden uzaklaşınca fiyatın 8000 çevresinde dengelenecek olmasını varsaydığımızda bu ortalama değerler de buralara doğru gelecektir. Ve endeksin genel görüntüsü de daha rahatlayacaktır ve daha güçlü alıcı gruplarıyla birlikte beklediğimiz ilk etapta 10.200'ler, sonrasında 20.000'lere doğru ana dalga hareketlerini ilerleyen aylarda takip edeceğiz. Genel benim beklentim bu şekilde. Umarım sizler adına faydalı olmuştur. Çok sürpriz bir durum ya da bir çöküş ya da bir trend bozukluğu zaten beklemiyorum. Mehmet Şimşek'in yabancı yatırımcılarla olan görüşmesini, sunumunu takip edeceğiz. Eli güçlü zaten, bir sürpriz yok. Söylediğimiz gibi endekste sektörel tarafları iyi değerlendirmek, iyi ayrıştırmak gerekiyor. İyi kar realizeleri yapıp bir anda hemen aceleci bir karar vermemek gerekiyor diye düşünüyorum ve tavsiye niteliği olmayıp eğitim amaçlı olduğunu da bir kez daha belirtiyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Saygıyla, sevgiyle hoşça kalın arkadaşlar.